iki milyon euro, yani bugünün kuruyla altmış milyon T L'lik bu tekneyi alabilmeniz için bugün sıraya girmeniz gerekiyor. Bu etkileyici teknenin kaptanı aynı zamanda arkadaşım Kerim'le beraberiz. Okyanus aşmış tecrübeye sahip. Dolayısıyla ben bu elli beşi ondan dinlemek istiyorum. Ne kadar rahat, neler yapılabiliyor.
Lagoon elli beş yaklaşık bir otuz otuz beş metrelik bir motor yatın kullanım alanına sahip. Çok ferah, rahat bir tekne.
Teknede yaşam alanlarının gerçekten çok geniş olduğunu görüyoruz. Ama sen bu teknede sürekli yaşadığın için soruyorum. Arka havuzun kullanım alanı, işte gördüğüm gibi lavabo, buzdolabı, mutfağın entegresi, nasıl kullanım kolaylığı var mı?
Çoğunun evinin içinde de böyle Amerikan mutfak olduğu için bu mutfağın daha kullanışlı olduğunu, hatta masanın dizayn olarak değiştiğini, burada ekstra bir grill, ekstra bir lavabo, ekstra buzdolabı ve buz makinesi da entegre edilebiliyor.
Amerikan. Servis.
Mesela çok misafiriniz geliyor mu? Tekne charter mı yapacak? Bunlar ayırt edilebiliyor tabii. Fransızlar bunları dizayn ederken, ki dünyadaki en iyi katamaranları Fransızlar dizayn ediyor ve bu katamaran konusunda çok tecrübeliler ve tekneyi mesela bir koya bağladığınızda çok rahat kullanabiliyorsunuz. Yani üç dört gün, bir hafta, on gün hiçbir şeye ihtiyaç duymadan her şeyi halledebiliyorsunuz.